Hayırlı günler ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Videoma hoş geldiniz. Şöyle size tam kıvamında, ölçüsü tam. Ben her zaman bu ölçüde yapıyorum ve kıvamı çok güzel tutuyor hanımlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi size bir sütlaç tarifi vereceğim. Yarım su bardağı pirincimi yıkadım, tencereme ilave ettim. Şöyle üzerine 2 su bardağı su ilave ettim. Şimdi ocağıma alacağım. Şimdi pirinçlerim pişip lapa haline gelene kadar pişireceğim. Şöyle pirincim pişip bu kıvama geldikten sonra şöyle ben hemen elime gelen bir kasemin içerisine 4 su bardağı sütü ilave ettim. Tek seferde koymak için 4 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Hemen ardından 1 su bardağı da toz şekerimi ilave ediyorum. 4 su bardağı sütün ardından şekerimi de ilave ettim. Tekrar ocağa alıyorum. Burada çekiyorum çünkü ocağın üzerinde bayağı bir buhar yapıyor. Çekemiyorum. Ondan dolayı şöyle masamın üzerinde çekiyorum. Hafif kaynamaya başlayınca 2 pakette vanilya koyuyorum hanımlar. Şöyle kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp bir 10 dakika daha pişiriyorum hanımlar. Ama buhardan görünmüyor. Bir 10 dakika daha pişiriyorum. Pirinçlerim bir 10 dakika daha kısık ateşte pişerken ben de bir su bardağı sütümün içerisine 2 yemek kaşığı nişasta koydum hanımlar. İster mısır nişastası ister normal nişasta. Ben her ikisiyle de denedim. İkisini de kullanabilirsiniz. Hiçbir problem olmuyor tadında. En son bu bardağı ilave edeceğim. Şöyle nişastalı bir bardak sütümü de ilave ettim en son. Gerçi bunu istediğiniz zaman koyabilirsiniz. Fark etmez ama ben sona bırakıyorum nişasta olduğundan dolayı. Evet, sütlacım pişti hazır hanımlar. Şimdi kaselerimi alacağım. Şöyle sütlaçlarımı fırın kablarıma koydum hanımlar. Bunları biraz üzerine kadar fazlaca dolduracağım derseniz hanımlar 6 tane kaseye sığıyor. Böyle bir tık biraz daha yarıda yapmak isterseniz 7 tane kaba koyabilirsiniz. Ben biraz fazla koydum. Geçen gün yapmış olduğumu böyle biraz bir tık böyle yarım yarımdan demeyeyim de biraz daha aşağısına koydum. 7 tane güveç kabı aldı. Bu sefer biraz daha fazla kullandım. Fazla doldurdum kabları diyeyim. 6 tanesine sığdırdım. Şimdi tepsimin içerisine alacağım. Sütlaçlarımı fırın tepsimin içerisine aldım. Şimdi yarıya kadar su dolduruyorum ki çatlamasın diye.
Size unutmadan hemen sütlacın püf noktasını vermek istiyorum. Tencerede pişirdikten sonra fırın sütlaç istemiyorsanız eğer ilk sıcaklığı gittikten sonra herhangi bir borcam veya istediğiniz bir kaba koyup dolaba koyup dondurduktan sonra, daha doğrusu soğuduktan sonra üzerine ister fındık isterseniz neyle istiyorsanız süsleyebilirsiniz. Fırın sütlaç istiyorsanız da hemen onun püf noktasını vermek istiyorum. Böyle üzerini böyle nasıl yakacağınızı söyleyeyim hanımlar. Böyle her sütlacın üzeri böyle yanmıyor. Onun püf noktasını söyleyeyim. Kaplarınıza koyduktan sonra bir 5-10 dakika bekletip üzeri kabuk bağladıktan sonra fırına verirseniz eğer kabuk bağladıktan sonra çok güzel kızarıyor üzeri. Yani bunun püf noktası bu. Ve sütlacınıza mutlaka 2 tane vanilya ekleyin. Hem tadında hem böyle kokusunda daha güzel bir aroma ve daha güzel bir koku elde edebilirsiniz. Şimdi biraz daha kabuk bağladıktan sonra 200 derece ısıtılmış fırınıma vereceğim. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Ondan sonra ilk sıcaklığı bittikten sonra dolabıma koyacağım. Daha sonra üzerine fındıkla süsleyeceğim. Şimdi hemen bunu fırınıma alıyorum. Evet, sütlaçlarım pişti, fırından aldım. Şöyle size pişmiş halini de göstereyim. İlk sıcaklığı gitti. Şimdi buzdolabına koyacağım. Biraz soğusunlar. Daha sonra üzerini süsleyeceğim. Üzerini süsleyeceğim derken fındıkla süsleyeceğim. Başka bir şey koymayacağım. Şimdi bunların hepsini çıkarayım.